Selamlar sevgili YouTube. Hepiniz No I Am Not a Human'a hoş geldiniz. Ee, şimdi şöyle bir açıklama yapmak istiyorum. Bu oyun popüler değildi. Ne oldu? Bir anda popüler olmaya başladı. Ben anlamadım açıkçası. Çünkü ben bu oyunu ilk gördüğümde indirdim. Şöyle bir baktım. İngilizce o kadar metine dayalı, o kadar metin tabanlı bir oyunu ki sildim sonrasında. Zaten düşük bir altı yüz megabayt gibi bir şey bir oyun. Ee, sonra bir hafta geçmedi. Bir baktım bütün yayıncılar Jahrein'den, Cart'ına, Curd'una falan filan. Hepsi oynamaya başlamış. Oynadıkları günden sonra da Türkçe yaması hemen çıkmış. Vallahi ben anlayamadım neden olduğunu. Her neyse, güzel oldu aslında. Oyun güzelmiş. Ufacık bir bölüm izledim. Onun dışında pek bilmiyorum. Hadi gelin bir yeni oyun diyelim. Ee, oyun şeyden esinlenmiş. The Thing bir film vardı hatırlarsanız. Ben izlemedim, dizi. Kapıyı çalıyorlar. Siz davet etmeyince içeri giremiyorlar. Bir tane velet var. Gidiyor kapıyı açıyor. Aslında gezimize yeni döndük. Evde oturmaktan sıkılmadın mı? <laughs> Ay, evet evet hatırlıyorum. Ha, biz bu muyuz? Sahile gittik. Ama dün hava çok sıcaktı. O yüzden erken ayrıldık. Ha, kedi var. Evet, onu okula hazırlıyoruz. Gitmek istemiyor ama ne yapabilirsin ki? Ah canım, okula git. Pekala, bu akşam uğrarım. O dışarıda yürüyen şey neydi? Pardon. Tamam, sonra görüşürüz. Goodbye. Kesin ben öleceğim bu arada. Ay, sesler çok şey. Atmosfer falan. Birkaç sarhoş sokakta sere serpe yatıyor. So- soğuk sert zeminde yatıyorlar ve derin bir uykuda görünüyorlar. Şu anda işler onlar için iyi değil. Ah canım, yazık olmuş ya. Kapı biraz bekleyebilir mi? Burada camları kontrol etmek önemliymiş. Şöyle bir info aldım. Tarladan geçen patikaya zayıf bir köpek duruyor. Kederli bir şekilde etrafına bakınıyor. Belki biraz yiyecek bulmaya çalışıyor. Sana da yazık oldu. Dışarıya çıkamayız. Komşunun evi saman tarlasında tek başına duruyor. Pencerelerde ışık yok. Ailesi uyuyor gibi. Uyusun bakalım. Ay geldim ya aman tık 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 ha. Heh.
Hey komşu, görüşmeyeli uzun zaman oldu. Hayat nasıl gidiyor? Her zamanki gibi iyi gidiyor. İyi gidiyor. O yüzden dürüst olayım. Bir sebeple geldim. Senin için biraz endişelenmeye başladım. Başımıza gerçekten kötü bir şey gelecek gibi görünüyor. Az önce kuzenimle konuştum. Haberlerde güneşle ilgili tuhaf bir şeyler olduğunu söylüyormuş. Ayrıca yer altından insanlar çıktığını da söylüyormuş. Nedense onlara ziyaretçiler diyorlar. Ürpertici şeyler he? Umarım bunlar doğru değildir. Güneşe neler oluyor? Ziyaretçiler mi? Evet, yer altından gelen insanlara böyle diyorlar. Neden böyle dediklerini Tanrı bilir. Sanırım dünyaya ziyaretçi oldukları için. Ya da en azından yeryüzüne. Ya da belki de insanların evlerine girmeye çalıştıkları için. Kuzenim evde yalnız olmanın tehlikeli olduğunu söyledi. Bu yüzden zarar görmemen ya da daha kötüsü olmaması için buraya geldim. Tamam, kendi başımın çaresine bakabilirim. Karım ve kızın nasıl? Ailem için endişelenme. Şu an iyi bir akşam bizde kalıyorlar. Ben buradayken onlara ilgileniyorum. Harika, o zaman bu konuşmaya sabah devam edelim. Uyandığında mutlaka görüşürüz. Sabah görüşürüz. Görünüşe göre bu gece başka gelen olmayacak. Okey, şimdi ben oyunu basitçe anlamayanlar için anlatıyorum. Ee, evde yalnız kalmamanız lazım. Bu birinci kural. Her zaman yanınızda biri yaşamalı, yani biri olmalı. Yoksa evinize girebiliyorlar diye biliyorum. Ee, ikinci kural, pencerelere sürekli bakın. Sonra kapıya gidin. Olaylar ona göre gelişiyor. Telefon ve radyoyu da dinlemeyi ihmal etmeyin. Benim bildiğim infolar bunlar. Bir bakayım mı ben radyoya? Space. Kullanmıyor. Ha, şu anlık yok. Okey. Uyu. Son dakika. Bugün sabah altı yirmi sekizde güneşin güçlü bir enerji salınımı oldu. Bu enerji patlaması bilim insanlarının tahmin ettiğinden çok daha büyük. Sonuç olarak dışarıdaki sıcaklıklar kritik seviyelerde. Hükümet olaylardan sonra olağanüstü hal ilan ediyor. İzleyicilerimizden gündüzleri dışarı çıkmamalarını, kaçınmalarını rica ediyoruz. Sırada daha hafif bir konu var. Okey, dışarı çıkmak yasak. Radyo. Bunu okumam. Nasıl yapıyorum? Ha. Şey... Oluyor mu ya? Hadi söyle ya. Zaten bu değil miydi?
Ha? Ay çözemedim. Oyun kendi bıraktı. Rezil köpek. Ha, dur, mutfakta biri vardı. Kahretsin. Yani hepsi doğruymuş. O halde söylediklerimin hepsi mantıklı. Gündüzleri dışarı çıkma ve başka insanları içeriye almayı unutma. Neden yabancıları evime almalıyım ki? İnsanlardan uzak durmayı tercih ettiğini biliyorum ama bunu yapmak zorundasın. Kuzenim neden tek başımıza sığınağa çekilmeyeceğimizi tam olarak bilmiyor. Ama eğer biri gelir ve yalnız olup olmadığını sorarsa hayır, evde seninle biri olduğunu söyle. İnsanlarla uğraşmaktan nefret ederim. Neden yanında başka bir insana ihtiyacım olsun ki? İçeri aldığın insanlar faydalı bir şeyler getirebilir veya ilginç bilgiler paylaşabilir. Sadece onları ziyaretçi belirtileri açısından test etmeyi unutma. Bu sıcakta gündüzleri pek enerjin olmayacak. O yüzden kimi test etmek istediğini dikkatlice seç. Gerçekten yakından bakman gerekecek. Bu yorucu, tüketen bir iş. O insanlar sohbet etme konusunda endişelenme. O enerji harcamayacak ve o yüzden istediğin kadar konuş. Ve pencereden dışarı bakmayı unutma. Televizyon harika bir şey ama kendi gözlerinden daha iyi bir tane yok. Korkarım şimdi yapabileceğimiz tek şey hayatta kalmaya çalışmak. Umarım kabus yakında biter. Eminim hükümet bize bir şekilde yardım edecek. Belki de herkesi bir sığınağa götürüyorlar ya da öyle bir şey. Eğer yaparlarsa benimle ve ailemle birlikte ol. Pekala, benden bu kadar. Ah doğru ya, az daha unutuyordum. Yarın gece eve dönüyorum. Numaramı yaz. Oraya hattı yeni kurdular. altmış yedi on altı altmış dört. Telefondan haberleşiriz. Tamam, şimdi geçelim kadar. Bir bira patlat ve biraz uyu. Kapı çalmıyor mu? Bakayım. Ha. Gündüz kimse olmaz. Güneş. He. Ben direkt okey, görüşürüz. Ben yatan ziyim. Ah bir gece daha. Kapı çalıyor. Uzakta şu anda seni ziyaret eden komşunun evini görüyorsun. Pencereden ışık parlıyor ve ailesi onun evine dönmesini bekliyor gibi görünüyor. Gitti mi şimdi bu adam? Bunu merak ettim. Bahçede takılan birkaç genç görüyorsun. Dünyadan bir haber bir şekilde oturmuş bir şeyler hakkında sohbet ediyorlar. Sana hiç aldırmıyor. Salak mı ya bunlar? Boş. Sessizlik. Kimse yok. Sarhoşlar bile gitmiş.
Okey, bakalım. Merhaba. Babacığım burada mı? Onu çağırır mısın? Önceden iyiydim ama şimdi gerçekten korkuyorum. Bu gece dışarıda bir sürü garip insan var. Bana babamla ilgili bir şey söyle. Ha, onun hakkında bir şey bilmiyorum. Sonuçta o benim babacığım. Dışarı çıkmadan önce biraz bira içmeyi sevdiğini biliyorum. Dışarı çıktığında bana hep lezzetli öğle ve akşam yemekleri bırakır ve meyve suyu. Ama bugün o bira denen şeyden denedim. Iy, çok iğrenç. Meyve suyu varken neden biri onu içer ki? Sen niye içiyorsun onları? Ah lütfen bunu yaptığımı ona söyleme. Buraya nasıl, buraya nasıl sapasağlam geldin? Ziyaretçilerden korkmuyor musun? Ben bilmiyorum. Herkes onlardan korkuyor. O yüzden ben ki ben de korkmalıyım. Daha önce hiç görmedim. Korkunçlar mı? Sert mi vuruyorlar? Öyleyse okuldaki arkadaşım belki de bir ziyaretçidir. Bana sürekli vuruyor. Babacığım dikkatli olmamı söyledi. O yüzden süper dikkatliyim. Buraya parmak uçlarımda sessizce geldim. Kimse beni görmedi. Babanı senin için çağırayım. Adamı çağıralım yani. Eve gitmek istiyorum. Dışarısı korkutucu. Babacığım benim için uydurduğu yeni bir oyuncağı, bir oyun oynayacağız. Zar atman gerekiyor. Sonra koltuk ya da kanepe gibi şeyleri hareket ettiriyorsun. Kazanmak için kapının yanına büyük bir yığın yapman gerekiyor. Başka zaman sana... Hoşça kal. Ha gittiler. Ha. Tamam. Kapı. Hello. İçeri girebilir miyim? Yolun aşağısında bir barda sığınıyordum ama beni dışarı attılar öylece. Neden mi? Ha, sanırım orada herkes kişinin, kişiliğimi pek hazmedemedi. Ama kimseye bir zararım dokunmadı, merak etme. Sadece hayat bazen boktan oluyor. Ne diyorsun? İyi bir insan. İçeri girebilir miyim? Sen ziyaretçi değilsin değil mi? Abi bunu sorarsan zaten niye girmeyecek? Sorun çıkarmayacağından em- emin misin? Neyi sorun olarak görüyorsun? Cinayet veya şiddet midemi bulandırır ama başkalarının hadsizliklerine de katlanmam. İyi yemeği ve içkiyi severim. Keyfim yerindeyse sohbet etmekten hoşlanırım. Bu bana sorun gibi geliyor mu? Önceki sığınağından neden atıldın? Burada durumun farklı olacağını neden düşünüyorsun? Başka ne yapabilirim ki? Dışarıda durup güneşin derimi yüzmesini mi beklerdim? Hayır, sanırım bundan kaçmayı tercih ederim. Hayatta olduğum sürece konuşacak birini ararım. Eğer burada değilse belki başka bir yerde şansım yaver gider. Ve eğer hayatta zerre kadar şansım kaldıysa o kişi tam da bir göt herif olmayabilir. Çok garip duruyorsun ya. Gel. Teşekkür ederim. Bu devirde insanlara güvenmenin beş para etmez. Ama bana güvendiğin için minnettarım. Belki ben bile neyse. Bir şey vaat etmeyebilirim.
Aa, merhaba. Bu kadar geç rahatsız ettiğim için özür dilerim. Sadece bugün dışarısı çok sıcaktı ve televizyon güneşe çıkmamamız gerektiğini söyledi. O yüzden acaba şey biraz yer bulabilir misin? Şey, şehrin dışında yaşıyordum. Orada asfalt oldukça kötü ısınıyor, tahmin edebildiğin gibi. Aslında yerel bir dükkanda kasiyer olarak çalışıyordum bir zamanlar, yani artık çalışmıyorum. Onlar şey beni kovdular. İş konusunda hep şanssız oldum. Sen benimsin, benim gibisin ya. Şey, birkaç şekilde hayatta kalmaya çalışacağım sanırım. Dışarısı çok ürkütücü. Her yerde bu ziyaretçiler var. Ve güneş her şeyi kavuruyor. Ama gerçekten yaşamak istiyorum. Korkmuyor musun? Lütfen bana her şeyin yakında biteceğini söyle. Ah canım, kıyamam ya. Hoş geldin bacım. Lan yeter. Merhaba. Sıcak beni rahatsız etmiyor. Sadece dinlenecek sakin bir yer arıyorum. Evinde biraz huzur bulabilir miyim? Hayatımda bir kez bile huzur bulamadım. Yani uzun zamandır. Hayır. Beni içeri almak zorunda değilsin. Giderim, yalvarmam. Seni daha fazla rahatsız etmem. Ay bu çok şüpheli. Bu sıcakta ceket giyiyor olması beni biraz tedirgin etti açıkçası. Naş. Beni vurabilir misin mi? Ha git. Doğru, eminim mermileri boşa harcamak istemezsin. Hoşça kal. Yallah. Ben dışarıya baktım mı? Evet, bakmıştım. Odalara girilmiyor. İyi günler. Haberler karşınızda. Güneşin aktivitesi, aktivitesi istikrarlı bir şekilde artarken suç seviyeleri de yeni bir zirveye ulaşıyor. Son verilere göre son birkaç gecede cinayet sayısı ortalama rakamları aştı. Uzmanlar bunun toplumun ziyaretçiler etrafında giderek artan kaygısıyla ilgili olduğunu şüpheleniyor. Ve şimdi bağlanıyoruz. Bir dakika lütfen. Stüdyomuza ziyaretçiler olarak adlandırdığımız bir olguyla temas kurulduğuna dair acil bir yayın ulaştı. Görgü tanıklarının ifadeleri onları insanların görünüşü ve davranışlarını taklit edebilen yaratıklar olarak tanımlıyor. Ne pahasına olursa olsun temastan kaçının. Bir vakada bir ziyaretçinin belirgin bir işaretle tespit edebildiğini anlaşıldı. Bembeyaz dişler. İlk raporlarımız bunu doğruluyor. Kaynaklar bembeyaz dişleri olan evsiz bir kişiyle karşılaştıkları ve bu kişinin sonradan bir ziyaretçi olduğunun ortaya çıktığını söylüyor. Şimdilik bu kadar. Sakin olun ve gündüzleri evden ayrılmayın. Sırada daha fazla hava durumu güncellemesi.
Ay korktum, arkamda biri var sandım ya. Ve şimdi yeni programımız. Evet, ben bir insanım karşınızda. Ya frekans bulmayı var ya. Ay yoruldum. Koy bunu koy. Bu ne? Heh. Aha, büyük Joe burada. Evet, istediğiniz bir şey var mı? Seni neden bu aradan attılar? He, okey. Dişlerine bakalım mı şunu? Neyi kontrol edeceksin? Dişler canım, dişler göreyim. Dişler. Ee, bu şimdi şey mi? Ben anlamadım. Oldukça sarı değil mi? O yüzden testlerin, testlerinle siktir git. Ben visitor değilim. Vay anasını, şu patlangacı sallayışına bak. İstersen vur seni lanet olası kaçık. Sadece bil ki bu saçmalık. Biliyor musun, siktir git. Ensemde solumandan bıktım. Boş. Ya dur, camlara bakalım. Ha, güneş varken bakamam, doğru. Kız nerede ya? Kız ne yapıyorsun burada? He, umarım tüm bunlar yakında biter. Evini nasıl kaybettin? Aa, dün gibi hatırlıyorum. Daha yeni işten kovuldum. Tek istediğim eve gidip yatağa girmek ve hüngür hüngür ağlamak. Ama oraya vardığımda bir sürü bot gördüm. Orada arkadaşımdan birkaç arkadaşı gelmiş ve falan sandım. Ben de ne yaptığımı öğrenmek için odasına gittim ama yaklaştıkça garip bir ses duymaya başladım. Bu beni biraz korkuttu ama şey, sessizce bir göz atmaya ve ne olduğunu görmeye karar verdim. Oda arkadaşım yatakta hareketsiz yattığını sadece bir anlığına görebilmiştim ki aniden pasaklı bir adam beni arkadan yakaladı ve oraya gidemezsin. O iyi değil dedi. Gel mutfakta otur. Sonra beni hızla çekip masaya oturttu. Gitmek istedim ama korkudan felç oldum. Sonra ben o uzanmam gerekiyordu. Ben midem taklıyor.
Tacize uğramış. Ah canım. Hmm. Seni kontrol etmeyeceğim kız. Gündüz bakamıyorduk doğru. E yatalım o zaman. Şu an uyumak için enerjim doluyum. He. Okey, enerji harcayalım dur. Ama sen buradan çık ya. Dişleri göster tatlım. Dişçide olduğumu pek hatırlamıyorum. Hiç gittin mi ki? Tanrım, o kadar gerginim ki dün yemek yiyip yemediğimi bile hatırlamıyorum. Hmm. Ben visitor mıyım? Nasıl nasıl olamaz? Aman tanrım, evimden kovulmuş, işimden atıldım ve şimdi kendi... Ben güveniyorum ya. Ay, ben ikisine de güveniyorum açıkçası, bilemedim. Ben fazla mı salağım? Şans vermek istedim yani. Yani bir deneyip şans vermek. Bağını berber olur muyum ben? Ha, gündüzleri radyo, aşağı akşamları radyo yok. Pencereden komşunun ve kızını görüyorum. Mutlu bir şekilde oynuyorlar. Devam eden dehşeti unutmaya çalışıyorlar. Sadece bir anına bile olsa. Dışarıda fazla takılmayın be. Saykolar. Gençlerin cesetleri yerde yatıyor. Biri onları öldürmüş. Yakın zamanda olmuş gibi görünüyor. Kan hala kurumamış. Geri zekalı sürüsü olunca böyle olur işte. İyi olmuş size de. Ee, ölüm o kadar solgun bir adam patikada duruyor. Derisinde garip kıvrımlar. Sanki eti vücuduna yanmış boyutta. Gözlerini buradan görüyor ama bakışlarının içinde işlediğiniz mi? Aniden derin bir korku hissi kap hissi kapılıyor. İçini ve korkunç ziyaretçiler evinin yanından geçip gitmesi için dua ediyorsun. Bye bye. Bye bye. Lütfen gelmeyin. Yo, ne haber? Kanka, dışarıdaki işlerin ne kadar fena olduğunu görüyor musun? Neler oluyor lan? Dürüst ol kanka, ne kaçırdım? Güneş patlıyor ve gündüzleri insanlar diri diri yanıyor. Yok artık. Kanka, o filmi izlemiştim. Ken adamın olduğu. Yani tek yapmamız gereken güneşe bir grup harika astronot kahraman göndermek değil mi? Bum! Roket fırlatıldı. Dünya yok olmaktan kurtarmaya görev başladı. Harika kanka. Oo, o ekipte dört kişi olmalı. Bu resmen hayatta kalmanın altın sayısı. Ne diyorsun sen Tanrı aşkına?
Kanka, tam olarak ne dediğimi biliyorum. Bilim kurgu yazarlarının geleceği nasıl olacağı zaten bildiklerini bilirsin değil mi? Hani uzay kafası yaşayıp daha olmadan çılgın teknolojik şeyleri tahmin ediyorlar. Düşünsene uzaya gidip uzaylılarla mektup göndermeye baş, başladığımızı, vay be. Tamamen çılgınca kanka. Arkadaşım bunun olduğu bir dergi okudu. Tamam, sakinleşiyorum. Hadi içeri al beni. Gel lan. Gel. Vallahi evi var ya, otele çevirdim ha. Yo. Olan biten bütün bokluğu görüyor musun? Acayip çılgınca. Orada iyi idare ediyor musun birader? Sana ne? Sana yeni olanaklar sunmak için buradayım birader. Vizyona saygı duy. Herkes saf ve doğal olanı yapmak yerine korkak tavuklar gibi etrafta koşturuyor. Hepsinin sadece mutlu olması gerekiyor dediğim bu. Vallahi. Ölmek planda yok birader. Fırsatın varken koşuşturmalısın. Siktir et güneşi. Ayağa kalkıp kasma zamanı, anlıyor musun beni? Git. O anlıyorum. Sen tam bir aptalsın. İlk başta fark etmemiştim. Kusura bakma. Gidip komşunun benim daha dehamı daha iyi anlayıp anlamayacağım bakacağım. Cehennemde görüşürüz. Fuck you. Varoşa bak ya. Ya yeter. Kapı çaldığında geriliyorum. Hey evlat, sizin orada işler nasıl gidiyor? Buralarda değilim. Hiçbir zaman tek bir yerde çok uzun süre kalan biri de olmadım. Ama artık eskisi gibi dolaşamıyorum. Yaşlılara insana huzur. Yaşlılık insana bunu yapıyor. Bu ziyaretçilerin ne yaptığını gördün mü? Ev üstüne ev, biri ölmüş, biri parçalanmış. Bizden biri gibi davranıyor. Sonra evlerimize sızıyorlar ve kıyamet kopuyor. Haşerelerin kökü kazınmalı, son bir tanesine kadar. Ziyaretçileri mi avlamak istiyorsun? Sen de aynı şeyi yapmıyor musun? Aptal değilsin evlat ama onları öylece başına salacak değilim. Birini serbest bırakırsan lanet boğazını deşmek için hemen geri döner. O kurnaz haşerelere ikinci bir şansın olmaz. Savaşçı bir işime yarayabilir. Gevşek olmadığını biliyordum. Yüreklisin evlat. Köklerini kazacağız. Bu yerin mil yakından tek bir haşere bile olmayacağız. Sana güveniyorum ya. Neden bilmiyorum. Burada bir resim var. Sigara. Bir telefon kullansak. Ha, kullanamıyorum. Okey. Save alsam mı? Save sanırım bir kerelik alınıyor ya. Bak bir yazıyor. Yani çok şeyim, kararsızım. Riski alıyorum ve save'imi almıyorum. Okey, o zaman yatacağım. Diğer bölümden devam edeceğiz. yirmi beş yirmi beş dakika diye ben bunu koymayı düşünüyorum. Bakalım neler olacak göreceğiz. Kendinize iyi bakın. Diğer videodan görüşeceğiz. Hemen bu videodan sonra diğerine atlayabilirsiniz. Uzun video olsun istemiyorum aslında. Part part olsun, daha güzel olur. Kendinize iyi bakın. Diğer videoda görüşürüz. Bay bay.